Ama bak şimdi düşünüyorum.
Ferhat'a aşıktım.
Bir dakika. Siz şey değil misiniz ya?
Hı hı. Bir, yok, e, teyzem benim üvey teyzem. Evlatlık o.
Habere bak.
Tamam.
Söyle. Şeyi söylesen.
Hı.
Platonik miyim? <laughs> Ay o da mı aşık?
Aa yok. Ferhat her zaman mesafeliydi. Soğuktu yani bana karşı. Yani o bizim eve gelir. Onlar böyle dayımla iş konuşurlar falan. O böyle işi bitince evine giderdi. <laughs> Ya bir gece bunlar dayımla geldiler. iki bin on yazı. Nasıl sarhoşlar bak ikisi de. Dut gibi <laughs> Ferhat göya dayıma destek olmaya çalışıyor ama böyle omuzuyla dayamış ona ayakta tutmaya çalışıyor. Kendi ayakta duramıyor ama. Neyse sonunda bu herhalde anladı yani gidemeyeceğini anladı herhalde. Şimdi onun kaldıkları oda o zaman hiç kullanılmayan bir odaydı.
Çıktı odaya. Ben şimdi odamda içim pır pır. Duramıyorum yani, Ferhat yukarıda. Dört dönüyorum odada, ne yapacağım, ne yapacağım diyorum. Çıktım odasına gittim.
Ee?
Bak söylemeyecek söz verdim.
Ay, kesseler diyorum ya, anlatmayacağım dedim. Ee?
Odasına girdim. Yanına oturdum. Bir süre onu seyretmek istedim. Sonra saçlarını okşamaya başladım yavaş yavaş.
Sonra ne oldu?
Boş ver. Oldu bitti tamam. Konu kapandı.
A- Ama yani Vildan sen de en heyecanlı yerinde hikayeyi. Peki başka kime söyledin?
O zaman işte bir tek anneme anlattım. Bir ay sonra Cüneyt'i kolundan kaptı getirdi. Bununla evleneceksin dedi.
Şaka yapıyorsun.
Haklıydı Jülide. Haklıydı. Bu sefer annem ilk defa haklıydı. Tamam dedim. Ferhat'tan bana hayır gelmez. Ferhat o geceyi hatırlamıyor bile. Bak ben unutamıyorum. Ferhat hatırlamıyor. Sonra hamile kaldım.
Senin ufaklık yani.
Hı hı. Hı. Ferhat'tan değil.
Emin misin?
Eminim tabii.
Oo. Oh ne güzel. Rahat rahat geziyorsun ortalıkta. Vay be.
Bir mahsuru mu var?
Piyangodan çıktın sen öyle. Teyzemi bulmaya geldim filan. Fazla inandırıcı değil biliyor musun Jülide?
Ya sen beni bir türlü sevemedin. Yıldızımız barışmadı. Ondan inanmıyorsun bence.
Tatlım. Ben yalancıları, gizli kapaklı iş çevirenleri ve başkasının kocasıyla flört edenleri sevmem.
Onların da çok umurundaydı sanki.
Senin derdin ne? Neyin peşindesin sen?
Ne derdim olacak? Hiçbir derdim yok benim. İdil biliyor musun ben böyle aile şeylerini biraz seviyorum. Teyzem kocaman, sevgi dolu bir aileye gelin gelmiş. E haliyle biraz merak ettim. Gelip bir bakayım dedim. Şey gibi düşün, oyun gibi. Ben öyle bakıyorum. İşte kim kime ne demiş, kim kimle görünmüş, ondan sonra kim kimle konuşmuş, kim kime arkadaş, kim kime düşman falan filan. Ama bir şey diyeyim mi? Eviniz var ya, Çok eğlenceli. Tam benim kalemim.
Çok eğlenme sen o kadar. Fazla da ortalıkta görünme. Zararlı çıkarsın.
O konuda aynı fikirde değiliz. Çünkü cebimde öyle bir bombam var ki bir patlatsam benim dışımda herkes paramparça olur.
Neymiş o bomba?
Ay bilmiyorum. Herkese söylerim de sana... Sen biraz şeysin çünkü İdil. Zayıfsın, sinirimi bozuyorsun.
Nasıl bir şeysin sen ya?
İyi geceler.
Sana da.
Allah cezanı versin.
Aç şunu Allah. Aç şunu Valide Sultan, aç şunu.
Efendim?
Benim güzel kaynanam. Nasılsın?
Sen? Cüneyt?
Ya ben Cüneyt. Ne oldu dün biri bugün iki? Unuttun mu koskoca damadı?
Şerefsiz köpek. Herkes seni konuşuyor.
Allah öyle ya, ne yapacaksın? Şeytan tüyü var bende. Seviyorlar beni, konuşuyorlar.
Ne istiyorsun? Neden arıyorsun beni? Hı? Neredesin sen?
Sayende çok yakında kavuşacağız. Sevgili kayınvalideciğim. Yok yok. Ben sana bundan sonra anne diyeceğim. Anneciğim.
Kes zırvalamayı, kes. Sen esas yakayı nasıl kurtaracağını düşün. Ferhat peşinde.
Ay çok korktu.
Kork tabii.
Sevgili karıcığım ne yapıyor ya? Ne arıyor ne soruyor beni? Ha? Bana bak, ben taca çıktım. Aslı yenge desen silah da oydu buydu kafayı yedi. Ferhat onu yakında avuta atar. Ee, meydan Vildan'a kaldı. Yine Ferhat'ın etrafından toplarsın Vildan'ını. Özgecik de babasına kavuşur.
Saçma sapan konuşma.
Ne oldu? Ha ne oldu? Sırrımız rahatsız mı etti?
Esas bu ortaya çıkarsa senin halin ne olacak sen onu düşün. Aptal.
Sakin ol anneciğim, sakin ol. Senin tansiyonun var. Sakin ol. Hem söyleyecek olsam bugüne kadar çoktan söylerdim. Bunca yıl niye tutayım kendime? Benim tek bir derdim var. Yeniden o eve gelmek, paşalar gibi yaşamak.
Ha, ama sen istediğimi yerine getirmezsen. Benden sonrası tufan. Başıma ne geleceğine bakmam. Söylerim her şeyi, seni de yakarım.
Kes tatavayı da söyle. Ne istiyorsun?
Kızınla konuş. Vildan'la konuş, bir şekilde alın beni eve. Telefonlarıma telefonlarıma bakmıyor. Hasta ediyordum. Bu ne ya? Ne yap et, hallet şu işi, yoksa kötü olur ha.
Bana bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun ha?
Yok canım. Tehdit eder miyim ya? Rica ediyorum sadece. Vildan'la konuş, eve sokun beni. Cici koca rollerine devam. Herkes mutlu mesut. Tamam. Haydi öpüyorum seni.
Ne bu?
Babalık testi yaptırdığını bilmediğimi mi sanıyorsun? Al oku.
Ferhat'tan değil mi? Ha?
Allah'a şükür ki değil.
Ferhat Aslan'la uyum göstermemektedir.
Ferhat'ı unutacaksın. Bu çocuğun babası Cüneyt. Ona göre davran. Kocanın dizinin dibinden ayrılma. O rapor kimsenin eline geçmeyecek. Beni tanımadın. Telefonumu, adımı, sanımı bilmiyorsun.
Merak etmeyin efendim.
Hadi bakalım.
Ha ne oldu? Sırrımız rahatsız mı etti?
Anneanne. Susadım. Anneanne.
Ah, yavrum, bir şey mi istedin?
Su. Kahvaltı etmeyeceğim.
Verdim, verdim. Ha. Ah. Anneanneciğim, sen babanı özlemedin mi?
Özledim ama iş için gitmiş ya. Annem daha var gelmesine dedi.
Ah, <laughs> bak, anneciğin de geldi. Ee, sen e, annene söyle de belki baban daha erken gelir seni görmeye. Ha? Bir arayıversin hadi, sor bir.
Anne sen ne çeviriyorsun sabah sabah?
Ha, bir şey çevirdiğim yok ki. <laughs> Çocuk babasını özlemiş. Yazık günah.
Anne babamı ara gelsin. Ne olur.
Ah Özgeciğim ama.